Bi Dene kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut.
Ben Tuğrul.
Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yine heyecanlıyım çünkü bugün de K T M inceleyeceğiz. Bugün K T M inceleyeceğiz ama bugün Duke serisini inceliyoruz. Ee, normalde bugün size Duke iki yüz elli inceleyecektik. Ama maalesef ve maalesef, e, Duke iki yüz elli inceleyen arkadaş kaza yapmış Duke iki yüz elli ile. O yüzden veremediler. Alamadık daha doğrusu. O yüzden, e, ellerine Duke iki yüz varmış. Bir de Duke serisi çekmeye zaten kararlıydık. O yüzden ben dedim ki Duke iki yüz olsun abi, bari Duke serisi olsun. Evet, bugün Duke iki yüzü inceleyeceğiz. Güzel motor. Ben bekletmeden direkt hemen motora göz atalım. Evet, sıra geldi motoru yakından tanımaya. Önce ben motorun biraz detayına gireyim. Şöyle biraz bir yakından çekeyim ben önce. Şöyle içini dışını, ayağını, vites kolunu falan göstereyim. Çünkü merak edenler olur, hani dış çekim de önemli oluyor çünkü bizim için. O zaman şimdi, e, motorun teknik özellikleriyle başlayalım biz.
Evet arkadaşlar, e, <clears throat> K T M Duke iki yüz minimum yüz kilometrede iki nokta yetmiş beş litre, e, maksimumda üç nokta elli beş litre ölçülenlere göre, yani benim bildiğim kadarıyla. E, motorumuz yüz doksan dokuz nokta beş cc, tek silindir, e, altı vites, e, yirmi beş H P, bin R P M, maksimum hızı yüz otuz beş kilometre, ağırlığı yüz otuz altı kilogram, seri yüksekliği sekiz yüz on milimetre olması lazım. E, deposu da on veya on iki arası. E, arka fren diskimiz iki yüz üstü olması lazım arkadaşlar. iki yüz üstü bu ebatta bir disk olması lazım. Abi, arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla bu kadar. Yani, e, isterseniz motorun, e, de ekranını alalım.
Evet, motor zaten klasik, e, dijital ekranı var. E, çoğu motorda olmayan bir şey bu. K T M'in özelliği abi şurası bayağı büyük ve geniş. O yüzden biraz sürüşü konforlu kılıyor. Arkada oturan için aynı şeyi söylemiyorum çünkü arkası çok kısa. Tutunmak yerleri bile rahat değil yani. Arkada oturan biraz tereddüt oturuyor. Ben size şimdiden onu söyleyeyim. Evet, o zaman motorun ekranını alalım.
Dijital ekran direkt ibre geliyor zaten.
<clears throat> Evet arkadaşlar, ee, burada vites göstergemiz var. Ee, hararet göstergesi, benzin göstergesi, saat, e, yaptığımız kilometre, toplam kilometre, e, vites attır, vites attırmanız ge-, gösteren, gerektiğini gösteren, e, ışığımız da burada. Motor çalışmıyorken buradaki motor ışığı yanar. E, sinyal verdiğiniz zaman ise bu ışık her türlü yanar. Yani arkadaşlar buradan mod seçebilirsiniz isterseniz. Trip alabilirsiniz. E, buradan e, benzin, depodaki olan benzinle kaç kilometre gidebilirsiniz, onun ayarını göster.
Evet, e, sıra geldi motorun sesine. Egzozunun şöyle alt kısımda gayet şık bir tasarım var. Ufak, böyle çok zaten yer kaplamıyor. O yüzden dış görünüşü de kötü göstermiyor. Onun dışında motorumuz gayet açık. Biraz açık olması kötü çünkü motor yeri düşünce falan e, size masraf bayağı çıkarabilir. O zaman biz direkt bir sesini alalım. Ver abi sesi. Ver abi. Motorun sesi gördüğünüz gibi oldukça yüksek. Motor bu arada kesiciye giriyor. Onu da zaten gösteririz. Evet, motorun bir dış görünümüyle devam edelim. Abi kask önemli. Kask kesinlikle takın. Evet abi sen bir git. Uzaktan bir şahını görelim şu K T M'in. Motorun sesi uzaktan bayağı belli oluyor abi. Yani e, diyor ki ben geliyorum diyor kısacası. Sesi bayağı kuvvetli. Evet, sürüş moduna geldi. Dediğim gibi abi arka koltuk hiç rahat değil ya. Bu bir gerçek. Abi eğer Duke alacaksınız alın, güzel motor tavsiye ederim. Fiyatı çok uçuk değil. Ama abi arka koltuk için yani bu motor alan abi tek başına binsin. Bunu ben buradan söyleyeyim. Çünkü abi iki kişilik bir motor değil. Ha böyle çıt pıt sevgiliniz olur, zayıf bir sevgiliniz olur. Abi o oturur rahat eder ama bir iki erkek arkadaş mesela çok rahat edemeyebilir bu motorda. Ben bunu oradan size söyleyeyim.
Abi sokak arasında bile trafik mi olur Allah aşkına ya. Kamyon tek başına trafik yaptı arkadaş, böyle bir şey. yirmiden yukarı çıkamıyoruz resmen.
Ya sen şaka mısın ya?
Abi bu nedir Allah aşkına? Tek çekimlerde abi sürekli böyle kötü uğursuzluk abi, gelecek bahtsız bedeli gibi bir şeyiz ya. Abi çekimde illa ki muhakkak bir şey oluyor abi. Ya biz kaza yaparız, ya bir dallama çıkar böyle trafik yapar.
Ha? Ha? Bir sen eksik.
Abi şu yaptıklarına bakar mısınız ya Allah aşkına ya. Abi İstanbul. İstanbul lanet olsun trafiği ya.
Evet arkadaşlar. Ee, geçen bölümde Mahmut'un dediği gibi kaza yapmıştık. Kolum incilmişti. Şimdi biraz daha iyi kolum. Ee, şu an üstünden geçtiğimiz demirleri üzerinde düştük maalesef. Ee, çünkü o anda dengemi sağlayamadım. Ya, yağmur yağmıştı. Yerler ıslaktı. E, demir de ıslanınca tabii biraz daha fazla etkili oluyor. O yüzden düştüm. Kolum gerçi hala ağrıyor. Hala ağrıdığı için de fazla süremiyor farkındaysanız. Ee, normal şimdi ben hız hastası bir insanım. Her şeyi çok iyi sürüyorum. Mesela bunun gibi. <laughs> Ee, <clears throat> dediğim gibi arkadaşlar. E, motora çok dikkatli olmanız gerek. Çünkü öyle bir insanlar var ki direkt üzerinize sürüyor. Ve dengenizi sağlamayı hiç unutmayın. Ne olursa olsun ufak bir şey bile olsa ayağınızı yere koymayı unutmayın ki dengeniz bozulup, bozulup yere düşmeyin.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, kaza yaptığım için ve yere düştüğüm için biliyorum bu riskleri. Benim sadece size tavsiye, yani ister yapın ister yapın ama mutlaka kaskınızı takmayı unutmayın. Ee, kask hayat kurtarır. Çünkü e, düştüğüm zaman kafamda kask vardı ve kafam e, yerdeki kaldırıma vurdu. Kafam az daha yarılacaktı. Allah'tan kafamda kask vardı ki e, kafama hiçbir şey olmadı. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi kask şart. Kasksız dışarı çıkmayın. Bak böyle gitti. Rica ederim abi.
Kısacası abi ekipman çok önemli. Ben size öyle söyleyeyim. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün sizlere K T M Duke iki yüzü tanıttık.
iki yüz.
iki yüz elli tanıtmak isterdik ama maalesef ufak bir aksiz, aksizlik, ah konuşamadım.
Aksilik.
Aksilik oldu. Evet Tuğrul, deneyimlerinizi bize paylaşır mısın acaba?
Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, K T M Duke iki yüz daha önceden söylemiştim. E, yüz yirmi beşten sonra isterseniz R C iki yüz ya da isterseniz Duke iki yüz, ama Duke iki yüz alırsanız dediğim gibi vücudunuz alışana kadar daha rahat edersiniz. Öyle söyleyeyim size. Öyle söyleyeyim size. Ya ben seviyorum Duke'u. R C'yi de seviyorum. Ona bakarsanız ben bütün motorları seviyorum ama elimizin altında olan motorları çekiyoruz.
Bir motorcu hangi, hangi motoru sevmeyebilir ki? Evet, videomuzun sonuna geldik. Bize abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İstediğiniz bir motor varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Alta, alta link bırakabilirsiniz. Ee, yorum yapabilirsiniz. Biz bunları değerlendirip o motoru size sunarız. O motoru size çekeriz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sizlerle beraber büyük bir aile olacağız. Buna inanıyoruz. Kendinize bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.